Arkadaşlar, cümleten hepiniz hoş geldiniz. Şimdi tamam. Kobrayı taradım arkadaşlar, bakın. Tüyler de burada. Bir de bugün hava maşallah bayağı güneşli. Bugün işimiz de yok. Ben de böyle boş olduğum vakitlerde, tabii her gün değil de böyle boş olduğum vakitlerde arkadaşlar köpeklerime uğraşıyorum, böyle köpeklerle uğraşıyorum. Sonra köpeklere yem pişiriyorum. Onları böyle güzelce tarıyorum, tüylerini pırıl pırıl ediyorum. Bakın o kadar mutlu ki iki saattir çünkü seviyorum. Şimdi de tavuklarını, tavukları aldım buraya arkadaşlar. Tabii yemlerini verdim, bu fazlaydı. Kobra daha bitirmemiş ama hepsinin yemini verdim. Şimdi arkadaşlar bugün şöyle bir taktik yaptım. Bundan sonra da herhalde, çünkü artık yani kış aylarında zor oluyor arkadaşlar. Ben mesela sabahleyin bunu pişirirken yani bu odunların hepsi buzdu. Bir saat yakmaya uğraştım. Yani kışın gerçekten aşırı derecede zor oluyor. O yüzden artık böyle yapma kararı aldım. Şimdi sizlere göstereyim arkadaşlar. Şimdi bunun içinde hiç tavuk yok. Tavukların hepsini aldım. Şimdi arkadaşlar böyle fırınlarda eskiden parayla değil ücretsiz veriyorlardı ama şimdi her şey paraya döküldüğü için o bile pa- parayla satılıyor. Ekmekler oluyor böyle fırınlarda, somun ekmekleri şimdi. Ama arkadaşlar somun küflü olmayacak kesinlikle. Küf çünkü hamile köpeğiniz varsa hamile köpeğinize düşük yapar. Yani küf köpeklerde arkadaşlar, benim bildiğim sadece köpekler. Ha, tavuklarda, hindilerde falan bir şey olmuyor. Onlar çünkü kendini de yiyorlar. Ama köpeklerde arkadaşlar yani küflü bir şey vermek ölüme kadar yolu var yani köpeği çok seviyorsanız ölüme kadar yolu var. O yüzden O yüzden arkadaşlar ben köpeklerime kesinlikle küf vermem. Yani tavsiye de etmiyorum zaten. Bakın size şimdi göstereyim. Mesela burada küflü ekmekler var. Bunu tavuklara veriyordum ama hindiler de yemeye başladığı için artık hindilere veriyorum arkadaşlar. Kalmadı da çünkü her gün veriyoruz. Bakın arkadaşlar ekmeğin küfünü. Zaten hindiler taş bile yiyorlar arkadaşlar. Mesela bildiğiniz o çakıl taşlarını kütür kütür edip arkadaşlar yiyorlar. Yani ben de şu anda ekmek bekliyorum. Ekmek gelecek. Ekmek gelirken de dedim bir video çekeyim. Ben de size arkadaşlar yeni köpeğimi sizlere göstereyim. Evet. Türkiye şampiyonu Deli Kara torunu ve Denizli'den arkadaşlar Sarı Boğa torunu Reina. Arkadaşlar bu köpeği ben ölümden kurtardım. Bakın kulağı falan yaralı. Yani bu köpek arkadaşlar bunun iki kat haline düşünün. Yani kemikleri sayılıyordu hayvana. Yani yürüyemiyordu arkadaşlar. Şu anda ben az önce fark ettim. Böyle köpeğin resmen yani boyu bile uzadı, bana öyle geldi. Bunu yani bu arkadaşlar kraliçenin ve kobranın kardeşi Aslan var. Kraliçe ile Aslan'ın yavrusu Reina ismi. Artık bundan sonra ölene kadar çiftlikte duracak. Hatun biliyorsunuz. Hatun'un sahibine teslim ettim arkadaşlar.
Mecburen benim boşta gezen köpeğimin olması lazım. Onun da dişi olması lazım. O yüzden zaten bir bu var, kobra var arkadaşlar. Bir de Reina var. Başka köpek yok. O da kulağı çok ağrıyor şu anda. Ağrı kesicini falan, antibiyotiğini falan yapıyoruz onun. Yani bu hayvan ben ilk getirdiğim gün arkadaşlar, getireli herhalde bir dört gün falan oluyor. Yani gerçekten hayvan hayvanlıktan çıkmış arkadaşlar. Yani o derecede kötüydü. Şimdi o bir de yemini de yedi. Şu anda mışıl mışıl uyuyor. Yani yem vermiştim ben onu. Hepsine verdim çünkü. Yani ikisine de. Dilimiz artık alışmış arkadaşlar hepsine. İki tane köpek var şu anda. Bakın bu zaten dibine kadar doluydu. Bunu Reina yedi. Böyle yanıma geldiğinde yemek istiyor sürekli. Ama bugün kulağı niyeyse arkadaşlar ağrıyor. O yüzden akşamleyin o yine benim yanıma gelir. Çünkü acıktığında geliyor ya da hep orada uyuyor arkadaşlar. Yani bu köpeğin ilk getirdiğim günden arkadaşlar, yani iki bin yirmi beşe girdik arkadaşlar. Yani birinci ayın bu ay kaç çekiyor? otuz mu çekiyor? otuz bir gün mü bilmiyorum ama arkadaşlar ay sonunda bu köpeğin size değişimini göstereceğim. Güzel bir video yapacağım. Yani bakımla bakımsızlığın arasındaki farkı görün arkadaşlar. Mesela bu köpek tüyü bile pırıl pırıl yay gibi arkadaşlar. Yani köpeği bakıyorsanız seveceksiniz. Bir de arkadaşlar geçen bir tanesi yorumlarda yazmış. Kanalında köpek videoları paylaşman hoş bir şey değil diye. Tabii düşüncesine saygı duyuyorum. Bir şey de demek istemiyorum. Ben arkadaşlar YouTube'daki içeriklerim çiftlik ve köpekler hakkında.
Köpekler de çiftlikte olduğu için arkadaşlar ben burada çiftliğimizi insanlara yaşadığım köy hayatını göstermek istiyorum. Çünkü gerçekten insanlar bunu çok seviyor. Ben çünkü YouTube'a başlamadan önce hep böyle YouTuber'ları takip ederdim. Böyle köy hayatını paylaşan, çünkü adam apartmanda yaşıyor. Sabah sekiz akşam beş. Şehrin içinde arkadaşlar kafası allak bullak oluyor. Ben ses seda olmayan bir yerde köy hayatını yaşıyoruz arkadaşlar burada. Yani benim şu anda ayakkabımın içi bile hayvan pisliği. Ben bunu sevdiğim için yapıyorum tabii ki. Yani kimse bana zorla bir şey yaptıramaz. Ben sabahleyin yediden beri arkadaşlar bu pis kıyafetim var üzerimde. Yani şu anda istesem temiz de olabilirim. Sabahleyin banyomu yapıp geçirip geçip bilgisayarın karşısında oturabilirim. Ama ben arkadaşlar sevdiğim işi yaptığım için bu işi yaparken de yaşadığım arkadaşlar köy hayatını ve dünyada sadece sevdiğim yani tek hobim köpek olduğu için, köpeklere çocukluktan beri düşkün olduğum için aynı şekilde kuzuya, koyuna, keçiye de öyle düşkünüm. O yüzden ben bunu sevdiğim için kanalımda ağırlığı köpek olan videolar, içerikler paylaşıyorum. Yani herkes yorum yapabilir. Kimsenin yaptığı yoruma da bir şey de deme, demiyorum. Ama kanalımızın içeriği bu. Yaşadığımız köy hayatını paylaşmak istiyorum ben ve paylaşıyorum. İnsanlar nasıl köpek beslemeli? Çünkü insanlar gerçekten herkes kendi malına göz ediyor. Adam bir köpeği yavruken alıyor ama bakmasını vermiyor. Çiğ tavuk veriyor. Benim bu köpeğim beş ya da altı aylık olması lazım. Tam ayını bilmiyorum. Şimdi ben tavuk suyu kaynattım arkadaşlar. Ekmek doğrayacağım şimdi içine. Yani ben bunu yapabilirim. Bu kıyafetleri de giymeyebilirim ama ben insanlara nasıl kaliteli köpek beslenir, emeğin ne kadar zor bir şey olduğunu göstermek için bu böyle videolar çekiyorum. Ha ben bunları çekmeye de bilirim ama Ben sevdiğim işi yaptığım için arkadaşlar ve köpeklerimin de köpeklerimi de sevdiğim için, insanların da böyle paylaşımlarını sevdiği için ben YouTube kanalımda yaşadığım köy hayatını paylaşıyorum. Yani bunu şu anda bir kişi üzerinden konuşup da video çekmiyorum tabii ki. Yani bu bir olur, yarın belki yüz olur. Böyle konuşanlar sürekli olacak, karşımıza çıkacak ama tabii bir şey demiyorum. Ama benim kanalımın arkadaşlar içeriği bu. Yani ben istesem farklı farklı içerikler de çekerim ama benim kanalımın içeriği yaşadığım köy hayatını sizlere göstermek. Başka bir türlü içerik videosu çekmeyeceğim hiçbir zaman. Allah'a da büyük konuşmayayım. Sadece sevdiğim, mutlu olduğum şeyleri arkadaşlar, içerikleri sizlerle paylaşacağım. O yüzden sizden ricam yorumlarınıza biraz gerçekten dikkat edin. Yani Türkiye'de çünkü köpekle uğraşan, ben sosyal medyadan sürekli takip ediyorum. Çok fazla insan var arkadaşlar. Ben de kaliteli köpek beslediğim için ve ben böyle düşünüyorum. Tabii herkesin görüş açısı çok farklı. Şimdi birisi çıkıp diyecek, sen yavru köpeğe nasıl tavuk veriyorsun diye. Ben yavru köpeğe kesinlikle çiğ tavuk vermiyorum. Ve yetişkin çağındaki köpeğime de çiğ tavuk vermiyorum. Tavukların hepsi haşlanmış. Yani içindeki o mikrobu öldürüyor. Çiğ tavuk gerçekten aşırı derecede zararlı bir şey. Ve ben bu suyu arkadaşlar, bu kazan temiz olsaydı ben de bu sudan içerdim. Zamanında da çok içmişliğim var hatta. İlikli kemik falan, pilav falan yaparken arkadaşlar köpeklere ben de içiyordum. Şu anda kazan temiz değil ama. Yani herkesin görüş açısı farklı. O yüzden bir şey de demiyorum. Ama gerçekten bazen saçma saçma böyle yorumlar yazan çıkıyor maalesef. O yüzden arkadaşlar herkes yazdığına lütfen dikkat etsin. Çünkü emek kolay bir şey değil. Ve herkes, herkesin yaptığı bir iş bile olsun, ne olursa olsun ona saygı duymak zorunda.
Sevmese bile saygı duyacak. Yani biz burada kötü bir şey yapmıyoruz. Sadece bu kadar emeğin YouTube'da paylaşmaya değer buluyorum. Bu kadar emeğin insanların görmesini istiyorum. Ve onların da köpeklerini aynı şekilde beslemesini istiyorum. Sadece mama verip de kuru mama verip de arkadaşlar köpek beslenmez. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Şimdi hocalar çıkıp konuşacak burada ama sen o köpeğin önüne on bin T L'lik de mama da koysan, sen her gün nasıl aynı yemeği yemiyorsan hayvan da öyle her gün aynı yemeği yemiyor. Senin o on bin T L'lik verdiğin mamadan benim yaptığım bu daha fazla. Senin o on bin T L'lik verdiğin mama içinde arkadaşlar, mamaların içinde, öyle kaliteli mamaların içinde bir sürü tozlar falan oluyor. Eklem destekleyici, iştah açıcı. O tozlardan ben de aynısını alırım. Bunun içine ben de koyarım. Yine aynı mamaya denk gelir. Ama yani mesela bir doktor bile hasta olduğunuzda ne der? İlikli kemik tavuk suyu için. O yüzden herkesin bildiği kendine, ama bir köpeğin önüne arkadaşlar mama döküp de on bin liralık da olsun, beş yüz liralık da olsun, kimse gelip bana şöyle iyi böyle iyi köpek besliyorum demesin. Emek gerçekten kolay bir şey değil. Emek böyle olur. Sevgi de böyle olur arkadaşlar. Bu da karşılığı. Değil mi oğlum? Aslan seni. Aferin sana, aferin. Tabi maşallah demeyi esirgemeyin arkadaşlar. Zıpla. Ayısın, ayı. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Kimsenin kalbini kırmadım. Kimsenin kalbini kıracak da bir şey söylemedim. Sadece gerçekler bu. Ve bunun da herkese saygı duymasını istiyorum. Kimse kimsenin babasının oğlu değil. Lütfen herkes yazdığı yoruma dikkat etsin.
Bir ay sonra Reina'nın size öyle bir bomba videosunu çekeceğim ki arkadaşlar, şok olacaksınız. Yani emek nasılmış, böyle boş boş konuşanlara ben göstereceğim arkadaşlar. O yüzden tekrardan maşallah demeyi esirgemeyin. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki yeni, yeni videoda görüşmek dileğiyle.